Mavi Tabanca herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir e, Survival Games videosunda daha beraberiz ve e, Facecam'li bir video çekiyoruz. E, Bedirhan, Adil ve Hamza var yanında. E, İnşallah bu videoyu geçer. E, kaç dakikamız var?
Arkadaşlar dörtlüğümüz.
Bir, bir buçuk. E,
Arkadaşlar ilk facecam videomuz olduğu için e, biraz hatalar olabilir. Hani öyle.
e, sekiz aboneye yeni ulaştık arkadaşlar. Bunun, e, inşallah e, ilerleyen zamanlarda e, şey olacak. E, e,
Berat sen Facebook'ta kendi anlamını
Aynen son önce mister Berber hesabını e, beğenin arkadaşlar. sekiz abonemiz var. İlerleyen bölümlerde e, bir etkinlikler yapacak ya yapacağız ve iyi bir kitleye ulaşacağız arkadaşlar. E, şu anki kitlemiz için herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, ve e, şu an otuz saniyemiz var. Benim elim şu an gördüğünüz gibi uuu, e, şeyin önüne geçebilir. E, kameranın önüne, onun için kusura bakmayın. E, videoyu e, şey de yapsam ters e, diğer tarafa yapsam bu sefer facecam e, şey oluyor. Bedirhan tuhaf tuhaf hareketleri yapıyor arkadan. E, İnşallah bu video çıkar.
Şimdi oyun başlıyor. Hadi başlayalım.
Ben gittim ben gittim.
yetiştim.
Hoppala.
Taş kılıç, taş
Hiçbir şey alamadım.
Hiçbir şey.
kılıç, taş kılıç.
Ben de hiçbir şey alamam.
Lan nedir ikide bir ben buna bas.
Ne oldu?
Bedirhan beni koruyun. Bedirhan beni koruyun.
Niye seni korum? Ben kendi götümün peşindeyim.
Ne güzel aldım.
Arkandayım. Ama Bedirhan bende hiçbir şey yok.
Tamam Berat, gelin bir köşede toplanın, ben sizi tek başıma idare edeceğim. Söz veriyorum. Gelin bir köşede adam akıllı durun.
Neredesin ki? Ben işte seni arıyorum.
İşteyim.
Başladı, beni öldürüyorlar.
Adil sen gel. Adil beni görüyorsan gel. Adil. Adil.
Ne?
Dur yerinde dur. Heh, gel köşeye gel.
He tamam.
Orada bekle. Hamza sen de Adil'i görüyorsan gel yanına.
Gel Berat'ın rotasına gidelim. Ama orası
Gelin gelin.
Tamam hadi Berat'ın ortası.
Oğlum şu adamı kessene. Kaman dedim nedir? Adam bir az kalsın beni öldürüyor diyor.
Berat peşimden gel.
Ey bura Berat'ın rotası değil mi?
Heh, aldım Berat onu. Arkadaş hadi Adil. Hamza.
Tamam hadi gel. Siz ikiniz kendi başınız çaresine bak.
Hayır edemiyorum onların götünün
Önemli
Tamam ben.
peşinden koşamıyorum ya.
adam benim. Ben ölsem facecam biter.
Ben tahta kılıç aldım.
Ayıptır sorması ya. Söylemesi de.
Ee, aslında bir su getirmemiz lazımdı arkadaşlar. Değil mi Bedirhan? Facecam'li video olduğu için. Şu an e, ekrana kaçabilirim. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. E, oğlum hala bir şeyim yok ya. Ara sıra böyle ekrandan kaçıyorum. Hmm.
Heh, iki tane taş kılıcım var.
At bir tanesini.
Atsan gözükmüyor, hata var.
Heh, vallahi Allah'tan iki tane vardı.
Aldım.
Yemin bir tane attım Berat.
Oğlum ben alamıyorum.
Bilmiyorum.
Alamıyorum.
Gözükmüyor.
Aynen.
He, arkadaşlar bende bir tane daha var.
Keşke chest'e koysaydım.
Ben diyeceğim.
Ya bu oyunun hatasından mı? Nereden kaynaklanıyor?
Ee, Screen kontrolü kapattım arkadaşlar. Bunun için kusura bakmayın. Niye kapattım? Çünkü eğer onu kapatmasaydım facecam'li videoda da olduğu için elimi biraz başka bir şekilde tutmam lazım. Ve iyi, aynen. Bana şey çıktı. Tamamdır Bedran, ben şeyim iyi.
Taş kılıç.
Heh, bir tane dur taş kılıç bırakayım. Chest'in içine. Berat.
E, ha, aynen ben karşımdaki chest'in içine bırak.
Bıraktım.
Bende de taş kılıç var.
Ama chest açılmıyor.
Aldın.
Hayır, açılmıyor.
Açılmıyor o zaman aldım. Evet arkadaşlar inşallah.
Şu yemeği de hemen yiyelim arkadaşlar bile.
Öldü. Evet arkadaşlar Hamza ölmüş.
Hamza e, aynen Mister Ateş ölmüş.
Hamza öldü.
E, bizde on on kişi var e, hala.
Arkadaşlar her zaman ya ben kazanıyorum ya çoğunlukla Berat kazanıyor ama arada sırada ben de kazanıyorum. Artık Hamza ile Adil'e de verebiliriz onların
Eğer arkadaşlar e, videoları beğenirseniz ve yorum yaparsanız böyle facecam'li videolar gelebilir. E, hatta daha kaliteli facecam'ler de gelebilir. E, yeter ki siz yorum yapın.
Siz yorum yapın.
E,
Arkadaşlar bakıyoruz işte beğenmeler ama abone olmuyorlar o beğenenler.
aynen beğeniler çok ama abone olmuyorlar. E, lütfen o e, beğenenler de abone olursa çok iyi olur arkadaşlar.
Lütfen abone olun lütfen. Altını çizerek söylüyoruz.
Aynen.
Berat nereye gidiyorsun şu anda?
Onu bana bir taş aynen.
Adam adam adam. Gel.
Eminsin.
Evet yukarıdan iniyor odur aşağı.
Benim benim benim.
Adil gel. Tamam Adil de yanımıza geldi. Adil sen neredeydin?
Ben biraz bir şeyler topladım.
Tamam Adil gel peşimizden kaybolma.
Ee, dediğim gibi arkadaşlar isterseniz e, bilgisayarda da şey yapabilirim. Şu an e, abonemiz az olduğu için e, bilgisayarda çekmek istemiyorum. Bir videomuz e, vardı. Ben bir videom vardı. Daha doğrusu e, bilgisayarda çekmiştim.
Berat bilgisayardaki gibi şu ileride gözüken geminin içinde chest yok.
E, o şu an şu şeyin içinde chest yok çünkü e, Zona seksen beş e, şu an e, eğer Zona normal Zona seksen beş map'inde olsaydı bir chest olabilirdi.
Adam. Lo siz nereye gitmişsiniz?
Bedirhan sen neredesin?
Yani.
Bismillahirrahmanirrahim yani ağzımdan çık.
Kimdir? Büyüğü olan kim?
Yedi benim o.
Numara.
Konu mahalledekilerin
mister Bero yani.
Gelin lan.
Berat şu gemilerde chest var mı?
Var ama uğraşamayız onlarla, gel.
Ulaş, uğraşamıyoruz.
Adam var. Var.
Abi Berat hemen sen gitme. Sende kılıç var mı?
Tek başına gitme Berat.
Var.
Bu ne hangisi?
Taş.
Her zaman böyle yaptığım için ölüyorum değil mi?
Evet. Her zaman bir bütün iç.
Aha.
Evet, tim olabilirler arkadaşlar.
Hadi yallah bismillah bak geldim.
Aynen.
Ama biz üç kişiyiz.
Berat'ı yani korumaktan geberdik.
Üçlü tim siker hadi.
Berat sen de çok argo kelimeler kullanıyorsun. Ben tıkandım, bug mı oldu, ne oldu?
Ulan ben.
Berat.
Ulan adam, adam diamond. Adam diamond. Öldürün. Sik. Fazla coşma. Şu diğer adamı da alalım hemen ayaküstü Bedran.
Ben gelmemişim orada değilim.
Adam kill mi çekti acaba? Aynen adam kill çekti.
Berat siz nasıl gittiniz? Gelemiyorum.
Nereye?
Ya biz aşağıya geliyoruz.
Gelin beni buradan alın Berat.
Neredesin?
Gelemiyorum niye?
Neredesin Bedran?
O evin oradayım.
Gel gel. Hadi gel dışarı. Nasıl dışarı çıkacağız işte o ayıp.
Buradan ben gelemiyordum ha. Aldınız mı o kilitimi?
Burada parmağım görünebilir arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Ee,
Adil, o evin içinde misin sen?
Dışarı ortaya git.
ben bug'la çıktım. Ben ortaya gidiyorum.
Ben de bagla çıktım. Berat chestlerde çok yarayacak zincir falan var. Sen almıyorsun.
Adamlar, ben adamların peşindeyim. Sen şey.
Ha Berat, sen de yani.
Oğlum benim tek derdim adam öldürmek.
Benim de yani. Benim baktım yedi yüz sekiz yüz tane öldürme şeyim var yani.
Şu an short'ta short'ta olduğumuz için render distance ancak e, şu de.
Hani? Evet gördüm.
Gitmiyorsun. Yürü çabuk.
Niye ama isim kayboldu.
Ben savaşmıyorum.
Ya üf. Bekle hadi bu adam bende.
Sizde bir, size çok vuruyorlar. Ben gel, gireceğim
Hani adam?
Hey ben vuramıyorum.
sahneye.
İşte burada o adam
Adam yok ki.
Adam yok.
takılmış, takılmış, takılmış.
Adam gözükmüyor Berat.
Bende gör.
Ben de gel.
Yo bende gözükmüyor.
Tamam tamam adam takılmış, adamla uğraşmayın.
Hadi gel ortaya Berat. Chest repil olmuş mudur?
Bir dakika. Hamza sen öyle gelme, girme facecam'in içine.
Chest refill çoktan olmuş. Hadi Berat ortaya.
Bu adamı ne yapacağız biz acaba? Bu adam oyunu mu kazanır, ne olur?
Ama ben ama adam
Olmuş. Ey adam.
O adam bana vuruyor, dalın.
Ve Adil ay yanlışlıkla dedi.
Bedirhan sen neden bana vuruyorsun?
Benim oyunum oyunum kastı.
Yanlışlıkla dedi oğlum.
Heh, tamam.
Lavın içinde dövüşmem lazım.
Senin belki ben alırım seni. Fazla.
Vurma bana.
Şimdi ne yapacağız ki? Şimdi adamı öldürdük.
Siz ikiniz kapışacaksınız.
He.
Ee, çok akıllısın Adilcan. Bana sen kapışacağız. Bana he benle e, Bedirhan doğru. Bedirhan'mış bu. iki üç Bedirhan go. Oha Bedirhan. Bekle bekle.
Şimdi oğlum.
Heh, go. Taktik. Oha Bedirhan o ne biçim bir şey. Bedirhan Bedirhan. Bedirhan. Hadi Bedirhan. Öl Bedirhan. Hadi Bedirhan. Öl. Hadi öl öl öl. Bedirhan öl. Bedirhan öl. Bedirhan öl. Hadi Bedirhan. Hadi. Öl. Öl. Please öl. Hadi be.
Öldüm.
Oh.
Berat yemek ye, canını yükselt ve lavın içine.
Tamam şu canım şu an.
Tamam oyunu Berat aldı.
Hayır ben alamam. Oğlum görmüyor musun ben nasıl oynuyorum? Şu an alttan alttan parmağımı götürüyorum şeye.
Son anda aldım ya.
Daha yemeseydim hayatta alamazdım. Bir, iki, bir dakika hadi niye pislik yapmayın ya.
Aşağıya.
Bir, iki, üç başla. Oha Adil o ne biçim bir vuruş. Adil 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 Adil. Ve arkadaşlar e, oyunu Adil kazandı. E, güzel bir video oldu arkadaşlar. E, mister Berry ve Mavi Tabanca'ya abone olur musunuz? Aynen Bedirhan şu an e, şeyleri yazıyor. Hepiniz yazarsanız e, e, abone olursanız arkadaşlar sevinirim. E,
Yani şu anda facecam Berat çekiyor diye onun kazanması şeydi.
gördüğünüz gibi hiçbir e, şey özel bir video değil bu. Normal bir video çekmek istedik abonemiz artması için. Ee, sizin için böyle güzel videolar da gelecek arkadaşlar. Şöyle tüm ekibi göstereyim hemen. Ee, yerin kameraya. Ee, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.